Acayip adam, acayip adam, acayip adam.
Aracın sökümünü, temizliğini ve taban antipas boyası işlemlerini bitirdik. Artık yalıtıma başlıyoruz. <clears throat> Yalıtım için 5 santimlik mineral yünü kullandım. Bunu iki kat şeklinde kullanacağız. Önce ses yalıtımı için geniş yüzeyli saç tabakaların vibrasyonunu engellemek için bir malzememiz var. Yapışkanlı bir malzeme. Onu kullanıyoruz. <clears throat> Üzerine mineral yünü geçiriyoruz. Fakat ilk tabaka biraz zorladı bizi. Kapalı alanları yalıtmakta biraz zorlandık. Ama ona bir çözüm bulduk. Bir yöntem bulduk. Onu da gösteriyor olacağız videoda. İlk tabaka yalıtımına başladık. İşte bir duvarı tamamen yalıttık. Hiç boşluk kalmadı sayılır. Sonra ahşap karkas işlemlerini yaptık. Onları gösterelim. Burası benim arabanın komple çift kat çıktı. Yani genelde en fazla şöyle aşağıdaki gibi delikli falan çıkıyor çok gördüklerimde, ama benim komple alt taraf sadece öyle ama üst taraflar komple çift kat saç çıktı. Fakat arasını doldurmaya çalıştığım zaman biraz zorlanıyorum. Çünkü hiç boşluk yok, küçücük. Yani şöyle ufacık delikler var. O deliklerden ancak geçirmeye çalışıyorum. İşte şöyle deniyoruz, bakalım nasıl olacak.
Sanırım oralar için yapacak fazla bir şey yok. Poliüretan köpük sıkıp dolduracağız yani. Yok çünkü gitmiyor. Bu kadar delikten komple 1 metreden fazla 1.30 falan yer doldurmam lazım ama olmuyor. Evet, kapalı alan nasıl yalıtılır?
Aynen. Ders 2.
Tabii çok teknikler denedik.
Nasıl yaparız, nasıl ederiz diye.
Misal okla nitelemeye çalıştık.
Ok olmadı.
Ok olmadı.
<laughs> Yağ çubuğu olmadı. Yağ göstergesi.
Yağ çubuğu biraz iş yaptı ama bak.
Yağ göstergesi.
Evet, motorun yağ çubuğu. Bu biraz iş yaptı.
Aynen. Evet.
<laughs> Ama o da bir yere kadar.
İş yapan oydu. Sonra taktik değiştirdi.
Sonra burası tamamen kapalı. Hiç delik yok. Nasıl yapacağız? Şimdi yeni bir teknik var.
İcat, teknik.
O da 4-5 tane ip geçirdik buradan karşıya.
Evet.
Şimdi bu iplerden bir tanesini işaretleyelim. Yani tut bakalım hangisi.
Aldım.
Evet, bu.
Evet.
Şimdi bu ipin ucuna yalıtım malzemesini bağlayıp
Karşıdan da karşı taraftan çektiğimizde
evet, ortaya kadar götürmüş oluyoruz. Karşıya kadar hatta götürebiliriz.
bu da yeni bir taktik.
Acayip.
Yapmak isterseniz bütün <laughs> iletişime geçersiniz.
Çünkü burayı yalıtamasaydım Hakan ben var ya kahrımdan ölürdüm.
Yani
Evet, böyle basit bir düğüm.
hafif, çok keskin olmayacak.
Devam. İpten şimdi buradan geçiriyorum ben bunu.
Balık tutar gibi.
Eski balıkçılardan kim kaldı Hakan?
Hafif. Balığın vurmasını hissedermiş gibi ipi hafif hafif çekiyorsunuz.
Ağırlaştığı yerde bırakacağım.
Kesiyoruz.
Evet. İşte bu. Bu sefer kestim.
Bu.
Bu sefer kestim galiba. Ya da tamam, doldu orası.
Doldu bence. Daha gelmiyor çünkü.
Üste de bir tane atalım o zaman.
Daha gelmiyor.
Tamam. Ha, gidiyor biraz, evet.
Geliyor lan.
Tamam, çok sıkıştırmadan yaslandığı yerde bırakacaksın hacım.
Yaslandı burada.
Tamam. Üstten de bir tane atalım.
Tamam.
İnce. Mesela şu olabilir. Götürebilirsen gider.
İpimiz yok ama.
Evet, buradan gidiyor. Burada şu anda. Minik deliklerden görüyorum bak tozlarını. Burada bir malzeme var, ona yaslandı yalıtım. Yaslandıysa tamam, yenisini göndereceğiz. 5 santimlik mineralyum böyle. Kapalı bölümleri içine yalıtım malzemesi sokmak gerçekten çok zor, neredeyse imkansız. Ben de bir sürü şey denedim. En son işte motor yağ çubuğuyla ittiriyordum falan ama ittirmekle falan olmuyor, sıkışıyor bir yerde. Şimdi farklı bir şekilde yaptım. Bir kablo geçirdim oraya. Şimdi kablonun ucuna işte 4-5 tane ip bağlıyorum. Sonra geri çekiyorum ve 5 tane ipim orada karşıdan karşıya yerleştirilmiş oluyor. Sonra evet. Şimdi karşıdan karşıya 5 tane ipim var. Sonra bu iplerin ucuna teker teker yalıtım malzemesi bağlayıp karşıdan karşıya çektiriyorum. İşte sıkıştığı yerde de bırakıyorum. İpler de onunla beraber kalıyor. Bir zararı yok zaten. Bu şekilde bunun içini de doldurmuş olacağız. Neredeyse buraya kadar çıktı.
Güzel yöntem, bence işe yarıyor. Diğerlerine de bağlayıp çekeceğim.
O ne?
Lüküser.
Yani?
Ya bu da elimde var diye kullanıyorum normalde. Bu saç var ya, teneke sesi.
He.
O tenekenin sesini azaltsın diye.
Arkayı alta yapmadın.
He? Ya işte elimde bir paket var. Bundan geniş saclara, geniş ve düz olan yerlere yapacağım.
Ben sınava gidiyorum.
Ne sınav?
Spor masajı. Masaj.
Bu saatte sınav mı var?
Evet, saat 6'da sınavım var. Yukarı çıkayım bir sınava gireyim sonra geleyim.
Hadi bakayım.
Ayrı ayrı mı kesin öyle?
Tabi bak şimdi böyle.
Ha.
Ne oluyormuş bunu koyduğumuz zaman? Büyük de kesmişim. Biraz tokluk veriyor.
Hep mi süreceksin oraya? Hep mi yapacaksın onları?
Yok, böyle parça parça koyacağım işte.
Öyle mi ola? Ha, okey.
Şimdi toparlanalım, bırakalım bu işi başkan. Gidelim ekmek alalım, evimize gidelim. Ondan sonra bir dahaki çalıştığımız günde ya bu tarafa başlarız, ya arkalara başlarız, ya da buranın yalıtımını yapar kapatırız. Şimdi karavanı yapmaya devam ediyoruz. Biraz yavaş ilerliyoruz ama yavaş yavaş yapıyoruz. En önce bu spiral hortumları geçirdik. Elektrikçilerde kolayca bulunabilecek malzemeler. İşte metresi 2,5 lira gibi bir fiyattı. Şimdi elektrik tesisatını kuramadığım için böyle bir, hem de bunlar güvenli olur. Yani kablolar falan bütün bunların içinden yürümüş olacak. Hatta en son bile kabloları istediğim şekilde bunların içinden gezdirebiliyor olacağım, yürütebiliyor olacağım. Bu faydalı. Kabloları çıplak çıplak bir şekilde yürütmek sağlıklı bir yöntem değil. Bu birazcık daha koruyucu olacaktır. Geniş ve düz sac yüzeyleri için bir bitüsels yapışkanlı malzeme kullandık. Onu belli ölçülerde kesip işte o geniş sac yüzeye yapıştırınca vibrasyonu azaltmış oluyoruz. Yani ses yalıtımı için biraz faydalı olacak. Daha sonra ilk kat mineral yün yalıtımını tamamladık. Aracın bu boşluklara tamamen mineral yün doldurmuş olduk. Tabii ilk başta çok zorlandık ama çünkü tamamen içi boş bir saç, hani en başında küçücük bir delik var. Oradan yalıtım malzemesini ittirmek, ilerletmek çok zor oluyordu. Bunun için ipli bir metot denedik. Uğraşa uğraşa böyle yapabildik. Yani karşıdan karşıya bir ip geçiriyoruz ve o ipin ucuna yalıtım malzemesini bağlayıp karşıdan çektiriyoruz. En sağlıklı yöntem bu oldu. Çünkü bu yüzeyleri tamamen yalıtmış olduk. Hiç boşluk yer kalmadı. Daha sonra 2,5-5 ahşap çıtalarımızla bir karkas oluşturduk. Bunların arası tekrar yalıtım malzemesiyle doldurulacak ikinci kat ve üzeri artık plakalarla kapatılmış olacak. Ve sonra artık şekillenmeye başlayacak yavaş yavaş.